Boş kalorilerle dolu veya bol şekerli, yağlı gıdaları tüketince fazladan yağ bağlamanın ne kadar kolay olduğunu biliyorsunuz. Oysa yemeniz gereken doğru besinleri bilseniz hem kendinizi tok hissedeceksiniz hem de o besinler daha hızlı yağ yakmanıza yardımcı olacak. Üstelik ara sıra ödül yemeklerinin tadına bakmaya bile yer kalacak. Bir tüyo vereyim. Nasıl yaptığınıza dikkat ederseniz patlamış mısır bile yiyebileceksiniz. Onu sırası gelince değerlendireceğiz. Orta boyuttaki bir dolmalık biberde yaklaşık otuz kalori olur. İçini boşaltıp hindi kıyması veya dana kıyması ve kuskusla doldurabilirsiniz. Sonra bir güzel fırınlayın. Başka bir seçenek de ince ince doğrayıp az yağla yüksek ısıda kızartmak. Yumurta protein açısından zengindir ve o protein öyle doyurucudur ki büyük olasılıkla fazlasını yiyemezsiniz. Bu, besinlerin termik etkisinden dolayı metabolizmanızı harekete geçiren, sindirime yardım eden türden bir proteindir. Bu, vücudunuzun tükettiğiniz bütün yiyecekleri emmek, sindirmek ve metabolize etmek için ihtiyaç duyduğu enerji miktarıdır. Besinlerin termik etkisi alınan toplam kalorinin yaklaşık yüzde onunu yakar. Dolayısıyla günde iki bin kalori alırsanız vücudunuz bunun iki yüz kalori kadarını yemek yerken yakar ve onunla ilişkili tüm süreçlerin enerjisini sağlar. Bir omlet yapıp o omlete peynir ve şekerli tam yağlı süt katmanız başka bir şeydir ama yumurta alabileceğiniz en iyi protein kaynaklarından biri olduğu için farklıdır. Menüde sıra somona geldi. Mümkünse çiftlikte yetiştirilenleri değil, doğal yollarla yakalananları almaya çalışın. Somon çiftlikte yetiştirilince inekler gibi mölemeye başlar. <laughs> Hayır, tabii ki öyle değil. Somon çiftlikte yetiştirilince çoğunlukla daha çok kalori ve yağ içerir, omega altı oranı da yüksek olur. İnsanların çoğu bunu zaten bol miktarda tüketiyor. Çiftlikte yetiştirilmiş somonla doğada yetişen somonu yan yana koyarsanız aradaki farkı kendiniz de görebilirsiniz. Çiftlikte üretilen türün daha kalın beyaz çizgileri vardır. O çizgiler balıktaki yağı gösterir. Somon genellikle çok doyurucudur ve protein oranı yüksektir. Kerevizin yüzde doksan beşi sudur. Bu da onu bulabileceğiniz en düşük kalorili gıdalardan biri yapar. Oldukça doyurucudur ve kalsiyum, potasyum ve antioksidanlar gibi vücudunuzun ihtiyacı olan besin ögelerini sağlar. Antioksidanlar vücudunuzdaki hücrelerin zarar görme sürecini yavaşlatan ögelerdir. Hücreler çevresel etmenlere tepki olarak serbest radikaller ve dengesiz moleküller üretir. Bunlar da hücre hasarından sorumludur. O yüzden vücudunuzu güvende tutmak için beslenmenizi dengelemelisiniz. O kereviz yemeğini salsa gibi düşük kalorili bir sosla çeşnilendirebilirsiniz. Ortalama bir salsa kabı aşağı yukarı yüz otuz kalori içerir. Acı sos da kullanabilirsiniz. Kalori içermez ve ton balığı, yumurta ya da tavuk gibi proteini yüksek gıdalarla iyi gider. Biber gibi sebzeleri de tüketebilirsiniz. Jalapeno biberi kapsaisin denen aktif bir madde içerir. Sosu acı yapan da bu maddedir. Bu içerik metabolizmanızı hızlandırabilir. Metabolizmanızın hızlanması daha kısa zamanda daha çok kalori yakmanıza yardımcı olur.
Ispanak kesinlikle en düşük kalorili sebzelerden biridir. Zaten ıspanağın çoğu sudur. Bir ölçek ıspanak yedi kaloriye sahiptir. Kalorinin çoğu çözünmeyen liften gelir. Bu da sizi tok tutacağı için karnınızı bir sürü gereksiz kaloriyle doldurmazsınız. Ispanak yiyerek potasyum, magnezyum ve vitaminler gibi harika besin ögelerini de almış olursunuz. Çok kısa zamanda piştiği için hazırlanması da kolaydır. Çiğ olarak ya da smoothie karışımına ekleyerek de tüketebilirsiniz. Brokoli ve lahana da sağlıklı bir kiloya sahip olmanıza yardım eden yeşil sebzelerdendir. Brokoli lif açısından zengindir. Yani sizi uzun süre tok tutar. Brokoliyi buharda pişirebilirsiniz ya da çiğ olarak tüketebilirsiniz. Yemeklerin yanına harika bir garnitür olur. Bir ölçek brokolide otuz bir kalori ve lahanada da otuz üç kalori var. İster inanın ister inanmayın, insanlar büyük ihtimalle son üç bin yıldır lahana yiyor. Erken dönem Roma yazıtlarında yapraklı yeşil bitkilerden bahsediliyor. Büyük olasılıkla bunların arasında lahana da vardı. Lahana A, C ve K vitaminleriyle doludur. En iyi yetiştiği zaman kış ayları ve sonbaharın serin zamanlarıdır. O yüzden lahananızı soğuk bir yerde saklayın. Çiğ lahananın tadını seviyorsanız smoothie'lere de yakışır. Başka bir seçenek de lahana yapraklarına biraz zeytinyağı sıkıp fırında pişirmektir. Aranızda karnabahar sevenler var mı? Evet, öyle insanın aklına düşüp ağzını sulandıran bir sebze olmadığı doğru ama bir ölçek karnabaharda sadece yirmi yedi kalori var. Bu sebeple diyet yemekleri bulmakta sıkıntı çektiğiniz zaman iyi bir seçenektir. Sebzeleri çiğ tüketmeyi sevmiyorsanız buharda pişirebilir ve baharatlarla ya da rendelenmiş limon kabuğuyla tatlandırabilirsiniz. İsterseniz fırında da pişirebilirsiniz. Karnabahar yüksek miktarda karbonhidrat içeren pirinç ya da patates gibi yan yemeklere iyi bir alternatif olabilir. Karnabaharı küçük küçük kesip tavada kızartarak ya da haşlayarak karnabahar püresi yapabilirsiniz. Düşük kalorili bir gıda olduğu için hile yapmanıza da alan tanır. Mesela biraz tereyağı ekleyip yiyebilirsiniz. Düşük karbonhidratlı bir pizza yapmak için de karnabaharı kullanabilirsiniz. Tadı nefis oluyor. Beslenme düzeninizde daha fazla çorba tüketmeye ne dersiniz? Çorbanın en azından yüzde doksanı sudur ve geri kalanı da tercih ettiğiniz malzemelere bağlıdır. Çorbanızı sağlıklı, besleyici sebzelerden yapıp tavuk gibi protein açısından zengin gıdalarla tüketebilirsiniz. Balık, dana eti, mantar, domates çorbası. Kremalı bir çorba yaparsanız kendinizi tok hissedersiniz. Doğal olarak canınız az yemek ister ve yememeniz gereken daha ağır yemekleri yiyemezsiniz. Kabak bu listede olmayı kesinlikle hak ediyor. Düşük kalorilidir ve birçok şekilde hazırlanabilir. Kabaklı makarna, erişte, fırında kabak, bu liste daha çok uzar. Makarnalara harika bir alternatif olabilir. Özellikle de onu incecik kesmenizi sağlayacak bir spiral doğrayıcınız varsa. Genellikle tadı en yerinde olanları küçük ve orta boylu kabaklardır. Çoğu kişi onu bir sebze olarak değerlendirse de kabak çekirdekten yeşerir ve bitkinin çiçek veren yerinde yetişir. Bu da teknik olarak onu meyve yapar.
Avokado her türlü tarife kolayca ekleyebileceğiniz besin maddelerince zengin bir gıdadır. İyi yağlarla doludur. Kalorisinin neredeyse yüzde sekseni yağdandır. Ayrıca sebze değil bir meyvedir. Kabuğunun rengi ne kadar koyuysa avokado o kadar olgunlaşmış demektir. Olgunlaşma sürecini hızlandırmak isterseniz avokadolarınızı olgunlaşmış muzlarla aynı kese kağıdında bekletin. Muzun ürettiği etilen gazı avokadonuzun daha çabuk yenmeye hazır hale gelmesini sağlar. Avokadonun yarısına salsa sosu dökebilir ya da dilimlerine deniz tuzu serpebilirsiniz. Tavuk göğsü beslenmenize ekleyebileceğiniz en yağsız protein kaynaklarından biridir. Kaslarınızın iyileşmesine yardım edecek ve vücudunuzun ihtiyaç duyduğu proteini sağlayacak şöyle hafif, düşük kalorili bir yemek istiyorsanız listedeki bazı sebzelerle çok iyi gider. Sağlıklı atıştırmalık diye bir şey gerçekten var. Kabuklu yemişler bunlara en güzel örnektir. Çok iyi birer sağlıklı yağ ve protein kaynağı oldukları için daha uzun süre tok kalmanızı sağlarlar. Cips, patates kızartması ve diğer abur cuburların yerine bir avuç fıstık, badem, fındık ya da Avustralya fındığı yiyin. Daha uzun süre dayanmaları için kabuklu yemişleri satın almayı tercih edin. Canınız hafif ve besleyici, aynı zamanda ferahlatıcı bir atıştırmalık istiyorsa bir fincan dondurulmuş üzüm yiyin. Kalori alım tablonuza çok fazla puan eklemeden tatlı krizinizi yatıştırabilirsiniz. Üzüm yemeyi sevmiyorsanız dondurulmuş muzu deneyebilirsiniz. Film ya da en sevdiğiniz televizyon dizisini seyrederken patlamış mısır yemek istiyorsanız üzülmeyin. Patlamış mısır da düşük kalorili gıdalar listemizde. Ama bu atıştırmalığı fazla kaçırırsanız, özellikle de bol tereyağlı bir paketi tercih ederseniz vücudunuzun yağlanmasına ve dolayısıyla kilo almanıza neden olur. Normal bir mısır paketi alır, evde fazla yağ ve tereyağı katmadan kendiniz patlatırsanız sorun olmaz. Patlamış mısır çok fazla lif içerir. O yüzden aşırıya kaçmanız zor olur. Patlamış mısır gibi sağlıklı atıştırmalıklara nazaran patates cipsi gibi şeyleri farkına varmadan aşırı tüketmek kesinlikle daha kolaydır. Tek kişilik kaplardaki süzme yoğurt veya az yağlı yoğurt da iyi birer atıştırmalık seçeneğidir. Hem kolay, yemeğe hazır bir atıştırmalıktır hem de dondurulmuş veya taze meyve, öğütülmüş keten tohumu ya da az yağlı granola gibi sağlıklı yiyeceklerle birlikte tüketilmeye uygundur. Karpuz yüzde doksandan fazla su içerir. Yüksek su yüzdesine sahip olan gıdalar çoğu durumda az kalorili ve oldukça doyurucudur. Dolayısıyla böyle gıdaları çok fazla tüketemezsiniz. Bir ölçek karpuzdaki kalori elliden azdır. Bonus, sıcak yaz günlerinde sıvı dengenizi korumanıza yardımcı olur. Çoğunlukla sudan meydana gelen gıdalardan bahsetmişken bol bol yemenizde ve salatalarınıza eklemenizde bir sakınca olmayan salatalığı da unutmamak gerek. Salatalıktan A vitamini, beta karoten, lif, bunların hepsini alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken salatalığı dilimlemek ve biraz tuz serpmek. İşte en iyi kısmı geliyor. İpin ucunu ara sıra kaçırsanız ve kendinize çok sevdiğiniz bir şeyle ziyafet çekseniz bile sağlıklı bir temel beslenme düzenine bağlı kaldığınız sürece bir zararını görmezsiniz. Herhalde anlaşılmıştır. Güzel.